Merhaba arkadaşlar, 7 Haziran Çarşamba iddaa tahminleri günün banko kuponu için banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat 18'de Finlandiya Veikkausliiga'da Honka evinde Mariehamn'ı konuk ediyor. Honka'nın oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda KTP'ye 1-0 mağlup olmuş, AC Oulu'yu 3-1 yenmiş, Kups'a 1-0, Haka'ya 2-0 mağlup olmuş ve Lahti'yi 3-0'lık skorla yenmeyi başarmıştı Honka. Mariehamn'ın oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda HJK ile 0-0, Inter Turku ile 1-1 berabere kalmış, Haka'yı 2-1 yenmiş, VPS'ye 2-1, Kups'a ise 2-0 mağlup olmuştu Mariehamn. Honka ile Mariehamn arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. Saat 18'de Finlandiya Veikkausliiga'da Kups evinde AC Oulu'yu konuk ediyor. Kups'un oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda SJK 1-0 mağlup olmuş, Lahti 2-0, Honka'yı 1-0, AC Oulu'yu 2-0, HJK ise 2-1'lik skorla mağlup etmeyi başarmıştı Kups. Oulu'nun oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Lahti 2-1 yenmiş, Honka'yı 3-1 kaybetmişti. VPS'yi 2-1 yenmiş, Kups'a 2-0 mağlup olmuş, İlves'i ise deplasmanda 2-1 yenmeyi başarmıştı Oulu. Kups'la Oulu arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı 1.5 alt. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni günlük yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis iddaa taktikleri
Hoşça kalın.